Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd, muhterem kardeşlerim, akaid derslerimiz devam ediyor. İslam dininin insan hakkındaki tasavvuru, düşüncesi dersimizin konusuydu birkaç gün. İnsan, mümin, kafir iki kısma ayrılıyor. Aslında kök itibariyle aynı olan bu değerli varlık, Cenab-ı Allah'ın özellikle yaratmış olduğu ve kainatta başka her şeyi emrine amade kıldığı, kendisini tanıttığı, peygamber gönderdiği, dinini tanıttığı, yeryüzünde yaşama biçimini, düşünce tarzını öğrettiği bu varlık, kendisine iman edince esas kabiliyetini buluyor ve gerçekten yeryüzünü emri altına alarak burada barışı da sağlıyor, huzuru da sağlıyor, güzel bir hayat yaşıyor. Yüz akıyla mesut ve bahtiyar ömrünü, yani imtihanını tüketerek ahirete intikal ediyor. Bu kadar değer verilen bu varlık Allah Celle Celaluhu'yu tanımazsa kendini kontrol edemiyor. Güdülerini kontrol edemiyor, hırslarını kontrol edemiyor, şehvetlerini kontrol edemiyor. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın kendisini sınamak için vermiş olduğu o güdüler, o şehvetler, o duyguları dengede tutamıyor. Dengede tutamayınca dengesi bozuluyor. Dengesi bozulunca da elinden çok cahilane işler çıkıyor, zulüm çıkıyor, katliam çıkıyor, kan dökme çıkıyor, hırsızlık çıkıyor, sömürü çıkıyor, çakma çırpma çıkıyor, iffetsizlik, namussuzluk çıkıyor. Bütün bu kötülüklerin altında Allah'ı tanımamak vardır. İnsanı bu kadar azgınlaştıran, bunu kendi nefsinin mahkumu yapan, kendi kendisinin kölesi yapan, hırslarının, şehvetlerinin, kör duygularının zindanında mahpus, tutsak tutan inkardır. Allah'ı tanımayışıdır. Öyle olunca gücü yetmiyor. Bir kısım güzellikleri sağından solundan görse de onları yaşamaya gücü yetmiyor. Mesela peygamberlerin yakınlarında insanları nasıl etkilediğini, ne gibi düşünceler getirdiğini görüyor. Müslümanların medeniyetini tanıyor, istifade ediyor. Belki bazı hırsızlık da yapıyor, alıntılar da yapıyor. Ama bütün bütün kendisini kontrolü gücü yetmiyor. Neden? Çünkü bir önceki dersimizde kafirin bütün bu değersizliklerinin kaynağını yaratılış gayesini tanımamakta görmüştük. Yani bizim tabirimizle Müslüman olmamakta, kafir kalmaktadır.
Allah'ın en büyük nimetine nankör, kalplerini, ruhlarını, akıllarını atıl bırakmışlar. Duygularının elinde esir olmuşlar. Neticede cahil kalmaya, zalim kalmaya kendilerini mahkum etmişlerdir. Şimdi böyle bir varlığın dünya barışına vereceği bir şey yoktur. Medeniyete vereceği bir şey yoktur. Onun için değerli dostumuz Yüksel Kanlar, benim İmam Hatip Lisesi'nden arkadaşım, güzel bir kitap yazdı son zamanlarda Batı'yı anlatan. Orada açık seçik söylüyor, çoğumuzun farkına varmayız. Yeryüzünde, Avrupa'da, Batı'da bir medeniyet yoktur. Ciddi bir medeniyet yoktur. Şu son bir iki yüzyıllık medeniyetin dışında. Bakın tarihlerine. Hep kavgadır. Hep cidaldır. Hep kan dökmedir. Hep barbarlıktır. Hep vahşettir. Küfür hep böyledir. Allah Celle Celaluhu İslam ile insanı, hani melekler de kısmen tanıyordu ya, yeryüzünde fitne, fesat çıkaracak ve kan dökecek bu mahluku niçin yaratacaksın ya Rabbi? Biz seni tesbih ediyoruz, sana ibadet ediyoruz ya demişlerdi. İşte insanın bir özelliğine dikkat çekmişti orada melekler. Ama o insan Allah'a iman ederse meleklerden de üstün bir seviye çıkacağını Allah Celle Celaluhu bildiği için ben bilirim siz bilmezsiniz demiş ve onları Bakara suresinin başında anlatılan o kıssayla denemişti. Bir kısım esmayı öğretmiş Hazreti Adem'e, meleklere sormuş, bilememişler, ona sormuş, bilmiş. Demek ki insanın Allah'ın verdiği akıl ve ilim ile iman birleşirse meleklerden üstün bir medeniyet olacağı görülmüştür. O bakımdan madem ki insan Allah'a iman etmezse kafir kalır, kendi nefis zindanında tutsaktır, duygularının mahkumudur, adalet gibi, eşitlik gibi, ahlak gibi etik değerler dedikleri fakat bir türlü bulamadıkları, uygulamadıkları değerlere erişmeleri mümkün değildir. Öyleyse bu insanın yeryüzünde iktidar olması hakkı yoktur. Kafirin, küfrün. Çünkü küfür iktidar olursa, hükümran olursa, yani sultayı, yetkiyi, hakimiyeti eline geçirirse o zaman kendisinde var olan bu duyguları yeryüzüne teşmil edecek ve yayacaktır. O nedir? O demin söylediğimiz insanın dengesizliğidir.
Dolayısıyla yeryüzünde barışın olabilmesi için, huzurun olabilmesi için yeryüzünün Müslümanların idaresinde olması lazım. Müslümanların idaresinde demek otomatikmen Müslümanların Allah'ın kendilerine sunduğu dinin emir ve yasaklarının geçerli olması anlamındadır yani. Kısacası İslam hukuku, İslam şeriatı eğer yeryüzünde yürürlükte olursa orada barış olur, orada huzur olur. Eğer İslam kalkarsa yeryüzünde savaş olur. Bugünlerde görüyorsunuz. <clears throat> Bakın hukuk fakültelerinde devletler arası hukuku yazmışlar, okutuyorlar. Birleşmiş Milletler diye bir teşkilat kurmuş. Kim kurmuş? Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelen büyük devletler. Beş, dünyanın beş büyük belası, beş çete. Orada oturmuşlar, Güvenlik Konseyi'ni ele geçirmişler. Şimdi bunlar kanunsuz mu hareket ediyorlar? Değil. Yani Birleşmiş Milletler'in bir kanunu yok mudur? Var. Bir tüzüğü yok mudur? Var. Neye nasıl davranacakları var. Yani hangi devlet aşırı giderse, aşırı gitmenin ölçüsü yok mudur? O da var hukukta. İkaz edilecek, gerekirse durdurulacak. Hepsi var. Ama Müslümanlardan bir ülke mesela Irak, Küveyt'e girdiği zaman anında ayağa kalkıyorlar. Bir gecenin içerisinde karar alıyorlar. Eğer saldırgan durmazsa ordularını yığıyorlar ve onu yok ediyorlar. Fakat kendilerinden bir kafir zulmederse, mesela İsrail komşularına vurursa, devletsiz, örgütsüz, zavallı, fakir, kendini doyuramayacak bir vaziyetteki kardeşlerimize vuracak olursa kınıyorlar. Dur diyorlar, kınıyorlar, dur diyor. Hiçbir yaptırıcı gücü yok. Peki bu kanunu niye okutuyorsunuz? Bu kanunu niye yazıyorsunuz? Uygulamadığınız kanunlar. Devletler arası hukuk profesörü, siyasal profesörü televizyonda konuşurken, adını vermiyorum burada, çok da gerek, gerekli bir adam değil. Ama doğru söylüyor. Ben diyor talebelerime bu dersi vermeye utanıyorum diyor. Utanıyorum diyor. Çünkü söylediğim hiçbir şeyin geçerliliği yok diyor. Devletler arası bir hukuk var. Savaşmanın bile bir hukuku var. Yani savaşırken karşı tarafa şöyle e, darbe vurursun, şunları yapamazsın diye bir hukuku var yani. Altına bütün devletler de imzasını atmıştır. Fakat uygulanmıyor.
Ben bu dersi vermeye utanıyorum yani. İşte kafir budur. Yeryüzünü yaratan Allah Celle Celaluhu Ela ya'lemu men halak, yarattığını bilmez mi? Elbette ki. Onun için kafire velayet yetkisi vermiyor. İdareci olma yetkisi vermiyor. Velayet, velilik. Veli nedir? Veli idareci demektir. Şehrin valisi veya öğrencinin velisi. Öğrencinin velisi ne demek? Öğrenciyi idare eden insan demek. Dünyanın velisi, dünyayı idare eden insan demek. Müslümanların özellikle kafirlerin velayetini kabul etmeleri haramdır. Bir Müslümanı bir kafir, Allah'a inanmayan veya Allah'a inansa dine inanmayan, dine inansa bile dinin bir kısım emirlerini kabul etmeyen bir kafir Müslümanları idare edemez. Etmesi zulümdür. Müslümanların bunu kabul etmesi de kendileri için ayıptır, zulümdür, zulümdür, haramdır. Ona baş kaldırmaları ve onu bulundukları sultadan indirilmesi lazım. Her salatı vitirde okuyoruz. وَنَخْلَأُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ. Ne demek? Allah'a söz veriyoruz. وَنَخْلَأُ, söker alırız. Nahla'u, halletmek. Bu tabiri padişahları halletmekten bilirsiniz. Padişahı hallettiler derler. Yani oturduğu makamdan söküp alıp attılar demektir. Padişahın halli ya da devlet başkanını halletmek, oturduğu iktidar koltuğundan almak demektir. O koltuğu başkasına vermek. Ne diyoruz? وَنَخْلَعُ, hal ederiz. Tutar alır, o atarız diyoruz. وَنَتْرُكُ, terk ederiz. Yardımsız bırakırız. Hor ve hakir bırakırız. Bizden güler yüz bile görmez. Bırakın başka bir desteği. Terk ederiz. Kimi? Men, o adamı ki yefşürük, sana karşı fucur işliyor. Facir, günahkar. İlke budur. İslam düşüncesinin insana bakışı, mümine bakışı, kafire bakışı budur. Allah yarattığı insanı tanıyor ve bize de tanıtıyor ve bize de peşine bunu söylüyor. Kainatta, dünyanın şarkında ya da garbında olsun, fark etmiyor. Elbette ki kendi ülkemiz bunun başında gelir. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Öyleyse saltanat, iktidar, sahiplik hakkını Müslümanlara vermiştir. Kendisini tanımayan, kendisine bile isyan eden kafire Velayet hakkı tanımamıştır. Sonra sadece Müslümanlar tarafından hakimiyet altına alınarak zaptu rapt edilmesi istenmiştir. Tıpkı sefih gibi. Sefih nedir? <clears throat> وَلَا تُؤْتُوا أَمْوَالَكُمْ بِالسُّفَهَا ayet-i kerime nasıl geliyordu? Öyleydi inşallah, yanlış okumadım. Mallarınızı sefihlere vermeyiniz. Yani sefih malı nerede harcayacağını bilemeyecek kadar akıldan mahrum insandır. Malını götürür harama harcar. Bu mal nereye harcanacak? Helaldan kazanılacak, bu harama harcanacak. Bu adam ne yapıyor? Malını götürüyor, hayırsız yerlere, faydasız yerlere ve haram yerlere harcıyor. Sefihtir, aklın olsun. Mezhepler der ki İslam hukukçuları bu adama mal teslim edilmez. İslam devleti olsaydı bugün şu paralarını içkide, kumarda, pavyonda tüketen insanlara belki de böyle <laughs> sefih muamelesi yapar, mallarını vermezdi. O da ayrı bir konu. Mallar verilmez deniliyor bu ayette kerimeye göre. Ama İmam-ı Azam yirmi beş yaşına kadar verilmez. yirmi beş yaşından sonra insan raculdür. Onun bir adamlığı vardır. Ondan sonra mal kendisine teslim edilir ve mesuliyeti kendisine bırakılır deniliyor. Artık İslam devleti bu hukuktan inşallah yeni bir İslam devleti kurulur. Bu hukuktan dilediğini tercih eder. Hangisini tercih ederse Müslümanlar da o kanuna itaat ederler. Değerli kardeşlerim, bu düşüncelerimizi destekleyen ayet-i kerimeler var. Bunları yarın okuyalım inşallah. Çünkü bu ayetlerin bir hayırlısını okursak, bu saydığı söylediklerimizin bütününü bu ayetlerden çıkartmış olacağız, görünüyor. Yeryüzü eğer Allah'a boyun eğecekse bu ancak Müslümanlarla olur. Yeryüzünde küfür hakim olacaksa orada İslamiyet hakim olmaz. Allah Celle Celaluhu'nun Müslümanlara verdiği görev yeryüzünde küfür kalmayıncaya ve hakimiyet Allah'ın oluncaya kadar cihattır. Tabi yeryüzünde kafir ne yapsak bir şekilde kalır. Ayet-i kerimeler de söylüyor. Geçen burada bir ayet okumuştuk. وَلَوْ حَرَسْتَ. Sen çok hırsla üstüne düşsen bile insanların ekserisi inançsız olacaklardır. E dinin temel bir prensibi var. La ikraha fid din. Dinde zorlama da yoktur. Yani gavuru zorla Müslüman yapmak da yoktur. Peki aynı zamanda diyoruz ki bu kafire hükümranlık hakkını verirsek barışa istese de uyamaz. Kabiliyeti gücü yetmez.
Çünkü içinde bulunduğu duygularını aşacak bir güç yoktur. İnsanı zapt-ı rapt altına alan öldükten sonra dirilip hesap verme duygusudur. Öldükten sonra dirilip hesap vermeye inanmayan insan gücü yettiği zaman zulmü çok rahatlıkla işler. Bu da kafirdir. Ona dünyanın idaresi verilmez. Çünkü verilirse barış tehlikeye düşer. Hep bunları diyoruz. Ve sonra da insanları zorla Müslüman yapamayız. Bu nasıl sağlanacak? Bu yeryüzünde Müslümanların çoğalması, İslam'ı uygulanan ülkelerin çoğalması ve kafirlerin İslam hukukunun emri altında yaşar hale gelmesidir. Değerli kardeşler, bu bizim idealimizdir. İdeal uzakta görünen zirvedir. Ne kadar yaklaşırsak o kadar kârdır. Hedefe, zirveye ulaşamayabiliriz. Yürüdüğümüz kadar kârdır, vardığımız kadar güzeldir. Hedef orada duruyor. Bu kafire iktidar yetkisi verilmez. Bilakis iktidar yetki Müslümanın olur. Onlar da Müslümanların emri altındadırlar ama dinlerini yaşarlar. Kendi hukuklarını yaşarlar. Bunlara zulmedilmez. Canları, malları, ırzları, namusları aynen Müslümanların canları, ırzları, namusları gibi korunur. Dinlerinin emirlerini de yaşarlar. Fakat Müslümanların hükümranlığı altında olmaları zulmetmelerini engeller. İşte bunun için yeryüzüne İslam hakim olmalı. Burada kafirin bile kendine bir iyilik vardır. Nitekim Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkıldığı Balkanlardan ve tahribi en fazla gören Balkanlar ve Arap ülkeleri. Oraya gidip röportaj yapan birçok Müslümanlara oranın insanları da bunu söylemişler. Mesela Sırp söylüyor. Bosna Hersek'e giden insanlar orada Sırpların, Herseklerin, Bosnalıların ah Osmanlı, ah Osmanlı diye o idareyi aradıklarını söylüyorlar. Yani kafire bile güzel bir hayat yaşatıyor. Bakın enteresan bir örnek. Osmanlı çekildi Balkanlardan. Çekilmek zorunda kaldı. Bin bir acıyla çekildi oradan. Çekildiği an Balkanlarda ne kadar millet, ırk varsa hepsi kendi başına bir devlet kurmaya kalktı. Devletleri oldu, dillerini konuştular, dinlerini yaşıyor oldular.
Ne demek bu? Osmanlı orada hakim olmuş, kimseyi zorla dininden etmemiş, barışı hakim kılmış, herkes kendi ırkını, kendi dilini, kendi dinini istediği gibi öğrenmiş ve yaşamış. Bir de İspanya'ya bakın. Bir zaman orada altı yüz yedi yüz yıllık Osmanlı kadar büyük bir uzun süren devlet yaşadı. Endülüs İslam Devleti, Endülüs Emevi Devleti ve o <coughs> Müslümanlar oradan çıkmak zorunda kaldıkları zaman arkada hiçbir Müslüman kalmadı. Ya kestiler, öldürdüler, ya yaktılar. Hem de öyle bir ateşle yakıyorlardı ki <coughs> dağlar gibi odunları yiyorlar, yakıyorlar. Ateşin alevleri geçiyor. Köz haline geldikten sonra Müslümanları atıyorlardı. Hemen ölmesin. Acı içerisinde kazanarak kebap olsunlar. Kaçamayan Müslümanlar bunları görünce dinlerini değiştirdiler ve öyle Müslümanlıktan çıktılar. Ama Batı affetmedi. Hala ataları Müslüman olan ama şimdi kendilerinden olan insanları değersiz mahluklar olarak görüyorlar. Çingene muamelesi yapıyorlar. Tabi bu duygulara bizim aklımız yetmez. Söylediğimiz zaman da, öğrendiğimiz zaman da ilk defa garip geliyor bize. Ama arkadaşlar, kafir, özellikle Batılılar, özellikle Müslümanları kendilerine denk bir insan görmezler. Bir İngiliz, bir Fransız, bir Müslümanı kendisine denk görmez. Eşit kabul etmez. Bu silahları insanlığa kullanmak yasak değil mi diye komutanın birisi Churchill'e karşı çıktığı zaman doğru söylüyorsun ama biz bunları Türklere kullanacağız demiştir. Bugün Avrupa Ortak Pazarlığı derken işte Avrupa Birliği oldu. Bir şekilde girmek istedim. Türkiye'nin yönü batıya çevrildi şu bu. Ne diyorlar? İmtiyazlı ortak mı? İmtiyazlı ortak yapak sizi diyorlar. <laughs> Yani bizimle eşit olamazsınız. Yani bunu anlayın artık diyor adamlar. Olsanız olsanız bir imtiyazlı bir ortak olursunuz. Düşük profilde bir adam yani.
Şimdi niye bu kadar Yahudi mesela rahat bir şekilde Müslümanları Filistin'de öldürüyor ve bunun karşısında Amerika hayat hakkı, kendi savunmasının gereğini yapıyor diyor. Ve onu haklı görüyor. Hiçbirisi yüksek perdeden bir yaptırım gücü kullanmıyor. Çünkü ölenler insan değil onların nazarında. Yani bunu söylemek belki çok garip ama bizim açımızdan da hayret verici bir şey ama onlar kendilerinin dışındakilerini kendileri gibi bir insan bile görmüyor. E, anlayışı bu olan bir insana yeryüzünün iktidarı nasıl teslim edilir? Dolayısıyla <coughs> yeryüzünde barışın ve huzurun temini yine Allah'ın dinini uygulamaya bağlıdır. Kafirler kendilerinin menfaatli, asli e, bir insanın hayatında korunması gereken temel hak ve özgürlükler, hürriyetler, can emniyeti, mal emniyeti, din emniyeti, hırz ve namus emniyeti vesaire, akıl emniyeti, bütün bu hukukları korunma kaydı şartıyla ancak İslam'ın emrinde olurlarsa, İslamiyet'in hükümranlığı içerisine girerlerse zulümlerine muamele. Onun için Müslümanların böyle büyük bir e, bir vazifesi, bir sorumluluğu vardır. Kafire yeryüzünde hükümranlık hakkı değil, bunu İslam'a veriyor. Dolayısıyla din ile devlet ve millet birbirinden ayrılmaz bir parçadır. Din devlete, devlet dine karışmaz diyen insanlar, bize laikliği önerenler, İslam dinini otomatikmen devre dışı bırakmak isteyen kafirlerdir. Teklif edene dikkat edin, zaten Müslüman değildir. Müslümanım dese bile, eğer samimi ise Müslümanlığı yeniden öğrenmesi gereken bir cahildir. Demin söylediğimiz gibi neden bunları söyledik? Bunlarla ilgili ayet-i kerimeleri inşallah yarın okuyalım. Lillahil Fatiha.